Merhaba arkadaşlar, maalesef kötü bir haber ile karşı karşıyayız. Profesör Doktor Şükrü Ersoy, Kartal depremi farklı değerlendirilmeli, elli bin bina çökebilir dedi. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Şükrü Ersoy, Kartal'da yaşanan üç nokta dokuz büyüklüğündeki depremin denizde yaşanan depremlerden farklı ele alınması gerektiğini söyleyen Profesör Doktor Şükrü Ersoy, depremleri biz deniz içerisinde bekliyoruz. Fakat Kartal'daki deprem karada meydana geldi. Kuzey Anadolu fayının ikinci kollarının birkaç tanesinin kara üzerine çıktığını biliyoruz. Marmara bölgesindeki bir depremde yüz milyar dolar ekonomik kayıp meydana gelip elli bin bina çökebilir dedi. İstanbul'da geçen cumartesi günü meydana gelen ve Anadolu yakasının pek çok noktasının sarsıntıya neden olan deprem, olası Marmara depremi tartışmalarını yine alevlendirdi. Profesör Doktor Şükrü Ersoy ise şunları dedi. Türkiye'de her yıl yirmi dört bin deprem oluyor. Bu da her ay yaklaşık iki bin deprem demektir. dört büyüklüğünü hesaba katarsak dört büyüklüğünde yüz elliye yakın deprem oluyor. üç nokta dokuz büyüklüğündeki normal bir deprem buna rağmen bu kadar tedirgin etmesi, bu kadar insanları korkutmasının nedeni İstanbul'da olması. Ee, biz Marmara bölgesinde yediden büyük bir deprem bekliyoruz. Marmara bölgesinde yirmi sekiz milyon kişi yaşıyor. altı milyona yakın konut var. Marmara bölgesinde böyle bir deprem ciddi bir maliyet demektir. Bazı hesaplara göre yüz milyar dolar ekonomik kayıp meydana gelebilir. Yani elli bin bina çökebilir dedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.